Danimarka'da bugünden itibaren 6 ayrı konuda yürürlüğe girecek yasalara göre alkollü araç kullananların araçlarına el konulabilecek, tüm tren istasyonlarında sigara içmek yasak olacak, seyahat edenler için diğer Avrupa Birliği ülkelerinden Danimarka'ya telefon etmek daha ucuz olacak, çocuk nafakası ödemek kolaylaşacak ve eğitim yardımı süresi uzatılabilecek. Hükümet yeni yasa konusunda halkı uyararak sıkıntıya düşmemeleri için yasa hakkında detaylı bilgi edinmeleri tavsiyesinde bulundu. Yürürlüğe girecek yasalar içerisinde en çok dikkati trafikle ilgili olan madde çekti. Ayrıca sigara kullanan tren yolcuları da istasyonlarda sigara içiminin yasaklanmasına tepki göstererek sigara yasağının abartıldığı görüşünü savundular. Danimarka'da 1 Temmuz 2014'ten itibaren yürürlüğe giren maddelere göre Avrupa Birliği ülkelerine seyahat edenler bundan böyle %21 ila 28 arasında daha az konuşma parası ödeyecekler. Avrupa Birliği ülkelerinde konuşma ücretleri aynı olacağı için Danimarka'da buna uyacak ve daha önce yüksek fiyat ödeyen Danimarkalılar bundan böyle ülkelerine telefon etmeleri durumunda dakikası 1,77 kron, kendilerinin aranması durumundaysa 0,46 kron ödeyecekler. Eğitim süresinde ekonomik yardım alan tüm lise ve üniversite öğrencileri süreyi 12 ay daha uzatabilecek. Ancak tek ders eğitimi alanlar eğitim yardımından yararlanamayacaklar. İstasyonlarda ve peronlarda sigara içilmesi yasak olacak. Tren yolları DSB Genel Müdürü Susanna Mörch, yolcuların çoğunluğundan gelen talepler üzerine istasyonlar ve istasyona ait alanlarda sigara içiminin yasaklanmasından memnuniyet duyduklarını, uzun süredir sigarasız bir tren yolculuğu hayal ettiklerini söyledi. Alkollü veya içinde uyuşturucu bulunan ilaç alıp araç kullanan sürücüler bundan böyle sadece ehliyeti değil araçlarını da kaybedecekler. Sürücünün kanında 2,0 promil alkol tespit edilmesi durumunda polis araca el koyabilecek. Ayrıca kişi 1,2 promil alkollü olarak son 3 yıl içinde ikinci kez yakalanırsa onun da aracına el konulacak.